Merhabalar. <laughs> Nereden başlayacağım tabii bilemiyorum şu an ama ben Hatice Güneş. Türkiye'de devlet okulunda öğretmenlik yapıyorum. Yaklaşık 24-25 yıldır. İki tane kızım var. Her eğitimci değil, her insan gibi, her anne gibi onlarla ilgili bir takım kaygılar yaşadım tabii ki. Çünkü Türkiye'deki eğitim sistemini en yakından bilen insanlardan biriyim sonuçta. Kızıma da çok uygun değildi bu eğitim sistemi. Evet, bazı çocuklar için uygun oluyor ama benim kızım için çok uygun gelmedi. Ezberlemek, sürekli ezberi tekrarlamak, bilmeden bir şeyleri papağan gibi tekrarlamaya çalışmak ona çok uymadı. Bir takım arayışlar sonucunda diyelim Kanada'da lise eğitimi alabileceğini öğrendik. Belki biraz geç öğrendim bunu ama 11. sınıfta onun için bir değişikliğe karar verdik. Türkiye'den çıkıp Kanada'yı seçme yaklaşık bir ay gibi kısa bir süre içinde gerçekleşti. Bir ay sonucunda biz karar vermiş, pılı pırtıyı toplamış ve Kanada'ya gelmiştik. Tesadüf ki Keystone International School bizim için ilaç gibi geldi. Bu okulda Irmak kısa sürede kendini ifade edebilecek şansı yakaladı. Sıfır İngilizce ile geldiği okulda bir yıl sonunda İngilizcesi IELTS 5,5 seviyesine çıktı. Irmak bunu yapabildiyse bence Türkiye'de her genç bunu çok rahat yapabilir diye düşünüyorum. Kızımı küçümsemek için değil asla. Çok büyük bir azmi, çalışkanlığı, çünkü sporcu disiplini vardı. Ama bunu Türkiye'de yapmak istemiyordu. Buraya geldiğinde bu eğitim sisteminin içinde ona dayatılmayan, sadece öğretilen şeylerle yolunu çok güzel açtığını düşünüyorum. Yani bu anlamda Keystone International School'un bize katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Eğer denemek istiyorsanız çocuğunuza ve kendinize bir şans vermelisiniz bence.